Herkese yeniden merhaba. Ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Aylar sonra ilk defa kanalda makyaj yapacağım. Çünkü şu tipimle videoya çekmeye devam etmek istemiyorum. Ev kapatıcı dolu ve benim de gerçekten kapatılması gereken bir yüzüm var şu an. Bu yüzden kendime bir iyilik yapacağım ve kendimi biraz toparlayacağım. Kendime yeni bir kazak almıştım birkaç ay önce. Onu giydim. Dışarıda gerçekten artık kazaklık bir hava var. Şu görmüş olduğunuz arka planın hakkını veriyor. Ben Bakırköy'de oturduğum için kar böyle hafif hafif serpiştiriyor. Ama İstanbul'un yüksek kesimlerinde bayağı güzel kar manzaraları var. Ben de yarın yüksek kesimlerden birine gideceğim. Başakşehir'de bakalım ne yapacağız pazartesi sabahı. Ama şimdi onu düşünmüyoruz. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Tipimizi topluyoruz. Çünkü daha çok video çekeceğim. Bayağı bir içerik çekmek için şeyim var. Malzeme biriktirmiş vaziyetteyim. Ama bunun için önce birazcık kendimi derleyip toplamaya ihtiyacım var. Peki bunun için ne yapacağım? Öncelikle güzelce kışlık cilt bakım rutini oluşturdum kendime. Onu uyguladım. Onun da zaten videosu gelecek. Şu an cildim böyle pamuk gibi, her tarafım güzelce nemlenmiş vaziyette. Gözlerimin şişleri indi. Hafif kızarıklıklarım işte yine de hani gerçekten yoğun bir nemlendirici kullanmış olmama rağmen, bu arada şu aynayı ortalayayım da bari. Hem size bakayım hem aynaya bakayım. Hani gerçekten şeyim var şu an. Güzelce nemlenmiş vaziyette cildim. Yoğun bir nemlendirici kullanmış olmama rağmen herhangi bir şekilde parlama, kusma yapmadı. İyi geldi. Bundan sonra muhtemelen gece rutinimi oturtup bu şekilde devam edeceğim. Sizinle de paylaşıyor olacağım. Peki bugün ne yapacağız? Bugün böyle üstümdeki hafif sütlü kahveye uygun bir makyaj yapıyor olacağım ki hani böyle hafif o nude'luğundan faydalanarak da günün geri kalanında rahatça video çekebileyim. Bu arada ojelerim iğrenç vaziyette. Bunun için bir hani bitenler çöpe gidenler videosu çekeceğim. Bitenler çöpe gidenler videosunda bayağı böyle en yüksek tonda sövüyor olacağım ojeye. Çünkü aynı markanın başka bir ojesinden çok, diğer ojelerinden çok memnun kalmıştım. O zaman hazırsak şimdi makyajımıza başlayalım. Peki önce ne yapacağız? Önce şu görmüş olduğunuz şekilde görülen artık kahvenin ve morun 50 tonuna bağlayan göz altlarımı kapatacağım. Bunun için Instant Anti-Age Eraser Maybelline'in şu şeyini kullanacağım. Kapatıcısını kullanacağım. Ben bunların süngerlerini sökmüştüm. İyi halt etmişim. Hiç de gerek yoktu. Şöyle elimin üstüne alıyorum. Bu da zaten iki kere çevirince 10 kere falan geliyor. Şöyle göstereyim. Bunu da Nascita'nın 136 numaralı karıştırma kapatıcı fırçasıyla uygulayacağım. Şöyle tampon hareketlerle şöyle göstereyim. Tampon hareketlerle alacağım. Fırçaya bayağı bir yüklemiş oldum şu an kapatıcıyı. Şöyle. Sonra bunu geleceğim. Şuraya fıtı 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 oturtacağım. Zaten şey değil. Sadece kapatıcı hani göz altına kullanılan bir ürün değil. Yüzün her tarafına kullanabiliyorsunuz. O yüzden çok da problem olmuyor. Yani yapısı biraz da ona göre.
Bu arada kanalda evet aslında hemen hemen hani stok tüketene kadar pek çok, yani çoğu videoda aynı ürünleri kullanıyor oluyorum ama bu konuya dair geçenlerde feci bir alışveriş yaptım. Hatta tek marka makyaj çekebilecek noktaya geldim bir arkadaşımla beraber. Onunla da güzel bir içerik fikrimiz var. Bakalım ne yapacağız. Güzel bir sohbetli belki unboxing yapıp çene çalıp biraz da makyaj uygulaması yapabiliriz ya da ürün deneyebiliriz. Şu an bile daha iyi. Nasıl? Yani en azından bana kendimi şey hissettiriyor şu an böyle. Daha az yorgun. Bu arada makyajımı yaparken bu Vaseline'in Soothe Dry Lips Vaseline Lip Therapy Cocoa Butter dudak nemlendiricisinden süreceğim. Çünkü dudaklarım çok çabuk kuruyor bu aralar. Şimdi göz kapaklarımı sabitleyeceğim. Göz kapaklarımı neyle sabitleyeceğim? İşte bugün bir tık daha böyle hafif tonlarda bir şeyler yapmak istediğim için göz kapaklarımı pudrayla sabitleyeceğim. Onun için de Essence'ın All About Matte pudrasını kullanacağım. Bu zaten uygun fiyatlı sabitleme pudrasının atası gibi bir ürün neredeyse. Bunu neyle uygulayacağım? Bunu da şu Eclipse'in dombili fırçasıyla uygulayacağım. Yok, hop alıyorum. Önce göz kapağımı top sabitleyeceğim. Sonra şöyle hafifçe göz altımdan da geçeceğim. Bu arada bu böyle grileşmeye falan sebep olan bir pudra değil, yapı olarak tavsiye edilir. Bunu da 3-5 liraya falan alıyorduk. Allah bilir fiyatı ne oldu gene. Bu arada her şey gene korkunç derecede zam gelmiş ya. Hani hatta şey var. Alışveriş videosunda göreceksiniz aldıklarımı. Aldığım bazı ürünler hani bir şey fiyatları, indirimsiz fiyatları başka markaların başka ürünleriyle neredeyse eşdeğer hale gelmiş vaziyette, korkunçtu. Gerçekten hani şok geçirdim ben de. Peki şimdi ne yapacağız? Şöyle bakıyorum işte güzel sabitledik ama şuralara hafif bir sıcaklık vermek istiyorum ki hani üstümdekiyle de böyle rengi uysun, sıcaklığı tutsun falan filan. Onun için de Evladiyelik Meet Matrimony paletteki neydi bu? Matte Lopez. Şöyle gösteriyorum. Şuradaki şu arkadaşı alıyorum. Gene aynı tompik fırçaya yüklüyorum. Sonra geliyorum elimin üstünde şöyle hafifletiyorum. Sonra şöyle bakıyorum. Şuraya da tatlı tatlı bir gölge uyguluyorum. Ama şöyle aşağı doğru şey yapacağım ki çok kaş mesafemi kapatmayayım. Çok güzel oldu. Bayağıdır böyle makyaj yapma şeyine girmiyordum. Belki bir tık daha arttırılabilir deyip gene şöyle şurada biraz daha yoğunlaşmak koşuluyla şöyle yukarı yukarı. Geçen şeyde videoda makyaj yaparken paldır küldür yaptığım için işte şey yapmış, gözlerim bayağı düşük kalmış. Sağ olsun şeyim, ahretliğim uyardı. Laroşum uyardı hani. Yavrucum gözler aşağı doğru bakıyor, yorgunluktan ölüyorsun diye. Yani şuraları aşağı doğru indirdim şişliğini kapatmak için ama buraları şöyle yukarıya doğru yapacağım ki gözlerimi yukarıya kaldırabilmek için.
En kötü ihtimal sonrasında birazcık kapatıcıyla şuradan fıt diye bir çizgi çekeriz. Peki şimdi geldik. Sıra nerede? Parıltılı bir şeyler sürmede. Onu nasıl yapacağız? O da Beaulis'in geçen sezon çıkardığı Make a Wish. Allah'ım bu çok fena parlar şimdi, Allah biliyor. Make a Wish paleti vardı şöyle. Ya bunu kim şeyde paylaştıysa, Instagram hesabında paylaştıysa bir de üstte indirimli diye, Allah ondan razı olsun. Yani parıltılı foil'da yakın yapılı zümrüt rengi farı acaba başka nerede bulabilirdik yani? Şöyle serçe parmağımı alıyorum. Pardon, yüzük parmağımı alıyorum. Şöyle batırıyorum. Hazır mıyız? Ortalık çok karışacak. Şöyle. Ya böyle farları en güzel böyle uyguluyoruz. Sakince kabul edelim. Cayır cayır yanıyor. Buralar alev aldı. Şimdi alıyorum gene aynı parmağı. Bu sefer öbür gözüme. Şimdi diyeceksiniz ki o göz pınarları niye öyle kaldı kalıp gibi? Kalmadı. Onları da birazdan hepten, buraları hepten ateş aldı. Şey yapacağız. Cayır cayır yakacağız. Canım böyle yapmak istiyor bugün. Bugün canım kendimle makyaj günü. Şirket sistemi çökünce kendime birazcık fırsat yaratayım dedim. Peki şimdi böyle güzelce kaldık gördüğünüz gibi. Buna şöyle güzel bir kalem çekmek istiyorum. Sonra da kalemi dağıtacağım ki şey yapabileyim. Böyle daha smoky bir görüntü oluşturayım. Gözlerimi biraz daha yukarıya taşıyabileyim diye. Kalemimi şöyle açacağım. Sivrilik istiyorum. Peki gözlerime o kahverengi hafif çerçeveyi çizmek için ne yapacağım? H&M'in Soft Kajal Eye Pencil'ı vardı. Ben bunu 10 liraya falan almıştım ve çok güzel bir kalem çıktı. Merakıma yenik düşmüştüm. Rich Cacao isimli bir rengi var. Şöyle rengini göstereyim size elimde. Şöyle bir rengi var. Çok güzel. Hani bu indirimde de yakalarsanız bence alın. Çünkü bu kadar derin kahve kalem pek bulunmuyor ve gerçekten çok yumuşak. Şimdi ne yapacağız peki? Geldik şuraya hafif bir çizgi çekmeye. Önce şöyle yukarıya doğru fıtı fıtı. Şimdi Good Old Applicator Days. Eclipse'in bende şöyle siyah far aplikatörleri var. Ben en güzel bunlarla dağıtıyorum bu arada bunları.
Şimdi bunu da buraya böyle bir tık daha derinlik vermek için bir kahverengi tonu seçeceğim. Bu da Matte Reed olacak muhtemelen. Şöyle göstereyim. Matte Reed'i de alıyorum. Sıfır plan makyaj yapmaya benim gibi başlarsanız bu işin sonu nereye varacağını hiçbir <laughs> zaman bilemezsiniz. Elimde yine hafifletiyorum. Şöyle. Peki şimdi bunu bu şekilde yaptık. Güzel bir şekilde oturttuk. Ona da diyecek hiçbir şeyim yok. Sonra gene geldik good old numarayla şöyle şurayı hafifçe çizip yukarıya doğru kaldırdık. Şu an kalkıp sünger almaya üşendiğim için açıkçası bunu fırçayla yapıyorum. Çünkü normal şartlar altında bunu fırçayla yaparsanız, yani süngerle yaparsanız daha da makul bir sonuç elde edebilirsiniz. Bir de makyaj hocam şey yapardı. Hani çok mu şey yapıyor, dağıtmakta zorluk çektiniz, problem oldu. Benim gerçi şu an öyle bir problemim yok ama hani şu fırçadaki ya da süngerdeki ile şu fıtı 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 hafifçe etrafından geçerseniz gayet güzel o şey daha görüntüyü verirsiniz. Dağıtılmış görüntüyü verirsiniz derdi. Şimdi ne yapacağım? Face Studio, Maybelline, Chrome Extreme'lerden en sevdiğim Sunstorm Shimmer. Yani şuna bayılırım. En sevdiğim aydınlatıcıdır. Şöyle göstereyim. Bunu alacağım. Ve göz pınarlarıma yapıştıracağım. Hazır mıyız? Bunun hangi tarafı temizdi acaba? Neyse şuradan alalım. Benim şu bölgem gerçekten çok dar, kavisli bir yer ve katlanma alanları da çok fazla. O yüzden hani kendimi neyle rahat hissediyorsam onunla işlem yapıyorum ki genelde bu sünger aplikatörler oluyor. H&M'inkini de çok severek kullanıyorum. Bu sezon hiç şeyden, işte pandemiden dolayı alışveriş merkezine çok fazla girmeyince açıkçası şey oldu. Mağaza gezme şansım da çok fazla olmadı. Hani indirimde belki vardır gene. Çünkü ne olursa olsun çok güzel süngerinin yapısı aklınızda bulunsun. Şöyle kaşlarımı tarayacağım. Kirpiklerimi tarayarak düzelteceğim. Tabii ki de maskara süreceğim. Maskaram Maybelline'in Rocket Volume'u. Bunu zaten çok severek kullanıyorum. Bir tek galiba sevdiklerimden bunu piyasadan kaldırmadılar. Şu ucundaki yalnız yuvarlak kısmındaki birikeni mutlaka alın. Yoksa problem çıkartabiliyor sürerken. Şöyle geliyorum. Dayıyorum. Zikzak çizerek yukarıya çıkartıyorum.
Şöyle. Şimdi kirpik dibime de, alt kirpik dibime de hafifçe kalem geçip sonra dağıtacağım. Kalemim yine H&M'in kalemi. Şöyle geliyorum. Teknik bir aksaklıktan dolayı karşınıza makyajımın büyük bir kısmını tamamlamış vaziyette gelmek durumunda kaldım. Telefonun şarjı bitmiş, haberim yok. Telefonumun şarjının bittiğini ya da ömrünün kısa olduğunu biliyorum ama niyeyse bir önlem alma ihtiyacı hissetmemişim. Ayıp bana. Ama en azından bu arada ne yaptığımdan size bahsedeyim. En son göz altıma kalem sürüyormuşum. Kalemim H&M'in bu Soft Kajal Eye Pencil'ıydı. Onu sürdüm. Sonrasında gene bir sünger aplikatörle dağıttım. Bunu da kapağını kapatayım, başıma bir iş çıkarmasın. Sonrasında yüz makyajıma geçtim. Yüz makyajımda yine Maybelline'in bu Instant Age Eraser şeyini, Eraser Eye, ay bunun da adı değişti, ben sürekli eskisini söylüyorum. Şunu elime yine aldım. Sonrasında Eclipse'in şu minnoş taşlı tombik fırçasıyla, ki bu çok güzel bir fondöten fırçası, aklınızda bulunsun. Çok güzel, her şeyi böyle şey dağıtıyor. Hafif hafif dağıtıyor. Yedirmesi çok kolay oluyor. Onu kapatıcıyı elime alıp güzelce yüzüme dağıttım. Sonrasında ürünler birbirine rahat karışsın istediğim için gene bu fırçayla bu sefer Wet n Wild'ın Mega Dual Ended Contour Stick ürününü yüzüme uyguladım ama bunun sadece şu kontür kısmını, kontür bronzer kısmını uyguladım. Bunun renginin ne kadar bronzera kaçtığını hatırlamış oldum. Ama yine de hafif bir şey verdi yüzüme. Hani bir boyutlandırma verdi. Biraz burun çevreme uyguladım. Yüzüme yine sürüp, daha doğrusu şöyle kalın bir hat sürüp bununla dağıttım. Burun çevreme de şöyle dar bir fırçayla dağıttım. Hatta daha bile darı olabilir. Aklınızda bulunsun. Ben iyice kemiğimi daraltmayı seviyorum hani mesafeyi açabilmek için. Sonrasında çok sevdiğim Physicians Formula'nın, yine söyleyemiyorum, Butter Blush'ını kullandım. Bendeki Nude Silk rengi. Ben Physicians Formula'nın bu Butter serisinden ilk önce bunu aldım. Bronzer'ını hatta daha hiç almadım. Evde çok fazla bronzer'ım var diye ama bir hani bronzer bronzer olan rengine niyetleniyorum. Şunu şimdi bir tur daha koklayacağım. Dışarıda kar yağıyor ama benim burnumda muhteşem bir yaz kokusu var. Gerçekten çok güzel kokuyor. Bu böyle çok hafif, gerçekten nude bir allık. Hani kahve değil, gül kurusu değil, pembe değil, şeftali değil. Böyle hepsinin ortasında çok güzel bir renk. Hani illa bir ürün istiyorum ve her ten renginde hani yani ten rengine uysun diyorsanız bence bu gerçekten o ürün. Onu da şu Wet n Wild'ın Eyes on Fire serisindeki şu bronzer fırçasıyla uyguladım. Şöyle hafifçe şey yapmak için, hani konik yapısından faydalanıp şöyle şöyle uygulayıp yüzümü yukarı kaldırabilmek için. Sonrasında da çok uzun zamandır kullanmadığım ama canım aşkım bir tane Maybelline Face Studio Chrome Extreme'i yüzüme uyguladım. Bendeki bu rengi Sandstone Stone Shimmer 300 olarak geçiyor. Intense Metallic Highlighter, yani şöyle göstereyim.
Kendisini çok seviyorum. Çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Ben bunu Nihan in Motion'ın YouTube kanalında görmüştüm. Nihan'ın kanalında uygularken görmüştüm. O da böyle cayır cayır highlighter sevenlerden. Yani son olarak yüzüm bu haldeydi. Sonra hatırlarsanız makyajın en başında Vaseline'in şu nemlendiricisini dudağıma iyice boca etmiştim. Dudağım büyük bir kısmına çekti. Ama o bir miktar daha nemlendiricili kalmış haline Maybelline'in Super Stay Matte Ink'lerinden 75 numara Fighter'ını sürdüm ama bir tık sürüp parmağımla dağıttım ve şu klasik ruj dağıtma hareketiyle dudaklarıma hafif bir renk verdim. Bu arada benim dudaklarımın şeklinden dolayı direkt dış köşeye doğru oturuyor ve hani kendinden bir çerçeve oluşuyor. Zaten o yüzden dudaklarımı da açıkçası çok fazla şey yapamıyorum. Dışarıdan çerçeveleme şansım olmuyor. Kötü duruyor. Peki bitti mi? Açıkçası bitmedi. Çünkü bir tık daha böyle yüzümde boyut vermek istiyorum ama inşallah berbat etmem diye ümit ediyorum. Sephora'nın kompakt fondöteni olarak geçiyor bu. Bendeki 59 rengi Ebony. Aslında bunu ilerleyen videolarda da kullanabilirim. Şöyle göstereyim. Bununla hafif bir kontür hattımı belirleyeceğim. Şöyle göstereyim ürünü. Aynasını kapatayım, çok kötü yansıma yapmasın. Şimdi böyle içinden garip bir sünger çıkıyor ama bunu zaten hangimiz kullanıyoruz durumu söz konusu. Şimdi geleceğim. Aydınlatıcıyı sürdüğüm şu konik fırçanın temiz tarafıyla şöyle hafif gene sallayacağım bunu. Şuraya şu hafif bir hat atacağım. Hazır mıyız? Makyajı berbat da edebilirim şu an. Ama niye deneysel çalışmayalım? Hiç fena değil. Bu arada maskaranın artık gitme zamanı gelmiş. Çünkü göz altıma hafif dökülme yaptı şu an, onu fark ettim. Şöyle. Ama şunu şöyle hani mesela çeneye uygularken şöyle iki taraflı uygulamakta fayda var. Bu arada yüzümü şekillendirmek için ben genelde bunları şöyle hafif yukarıya doğru kavisli kavisli çizmeye gayret ediyorum ki kaldırsın yüzümü. Birazdan gene onu dağıtacağım. Gene fırçada kalanla şuraya. Şöyle. Bir tık şu an böyle şey görünüyor. Oturmuş görünüyor. Bronzer fırçasını alıyorum. Yukarıya doğru süpürüyorum. Ki günün sonunda zaten sürdüğüm bütün ürünler birbirine karışmış oluyor. Bu şekilde.
Bakalım kaç ürünle bu makyaja geldik. 2 tane far paleti, bir stick ürün, bir kapatıcı, allık, aydınlatıcı, ruj, nemlendirici, maskara derken bayağı böyle full artı full bir setle makyajımızı tamamlamış olduk. Makyajımın son hali bu şekilde. Ben çok beğendim açıkçası. Yani kazağımla uyumlu <laughs> olsun istedim doğruyu söylemek gerekirse. Böyle sütlü kahve bronz tonlarda hafif bir kahvelik içersin. İşte genel doğal dursun ama böyle hani fotoğrafta ve videoda daha canlı bir ifade versin istiyordum bana. Şu an gerçekten istediğim sonucu elde ettim. Bu ürünlerden çok uzun zamandır kullanmadığım ve hani kullanmadığıma pişman ettiğim hangisi var derseniz hepsi derim muhtemelen. Çünkü hepsi çok severek kullandığım ürünler. Mesela şu Butter Blush'ı gerçekten fazla sürmek ve fazla kaçırmak çok zor. Ama aynı şeyi Maybelline aydınlatıcı için söyleyemem. Çünkü gerçekten çok severek kullanıyorum ama gerçekten elinizin ayarını iyi tutturmanız ve doğru fırçayı bulmanız gerekiyor. Onun dışında şu Gratis'in kendi markasının sezonluk far paleti gerçekten bir efsane. Bunun bu sezonda başka bir versiyon çıktı muhtemelen ama hani bu Beaulis'ten önceki far paletleri bunlar daha çok ürün içeriyordu. The Balm'ın zaten Meet Matte Trimony'si, bir de Meet Matte var, onu da başka bir videoda kullanırız. Hani gerçekten çok kullanışlı bir palet. Hani ya muhtemelen şu ikisiyle, hani şöyle göstereyim, umarım bu çok parlamıyordur. Gerçekten çok fazla makyaj çıkartırsınız ve hayatınızın geri kalanı boyunca kullanabilirsiniz. Bir de bunun kendinden bir aynası var. Hani karton kapaklı falan, gerçekten çok sağlam bir ürün. Onun dışında Instant Anti-Age'i muhtemelen bir sonraki videoda görmüyor olacaksınız. Bitenlere gidiyor olacak. Ama kendisi gerçekten sevdiğim bir üründür. Ya şu H&M'in Soft Kajal Pencil'ından bir arayayım ben. Bulayım. Renkleri bayağı güzel. Onun dışında Sephora ürünleri zaten sonra bayağı bir haşır neşir olacağız. O ayrı bir video konusu olacak. Benden şimdilik bu kadar. Hazır kahve yapmışken biraz kahveyle kekin tadını çıkartayım. Herkes dışarıda kar fotoğrafı falan çekiyor. Okey, anladım. Ben çok kar seven biri değilim. İklimsel sebeplerden dolayı bu sene gerçekten soğuğa ve yağmura tahammülüm arttı. Gene etrafta tozlar uçuşuyor. Benden şimdilik bu kadar. Şimdi gideceğim. Bu makyajla üstüme farklı bir şey giyeceğim ve kendime başka bir video çekeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone olmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın ki en azından şu videoları çekerken etrafta çektiğim ve odayı ne hale getirdiğime dair fotoğrafları da görebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Öpüyorum.